Çok önemli bilimsel bir gerçeği açıklamak üzereyim. Türkler Anadolu'dan göç ederken Çinliler gerçekten acaba gidiyorlar mı diye gözlerini kısıp böyle bakmışlar. İşte o günden beri Çinlilerin gözleri hep kısık kalmış. Emre intro gelsin. Evet, Atatürk İlke İnkılapları ile devam ediyoruz. Siyasi alanda yapılan inkılapları değerlendirmiştik. Şimdi hukuk alanında yapılan inkılap değerlendireceğiz. Hukuk alanında yapılan, bak inkılaplar demiyorum, inkılap diyorum çünkü hukuk alanıyla ilgili karşımıza çıkabilecek aslında bir tane konu başlığı var. Hazırsan eğer hemen değerlendirelim, hukuk alanında neler olmuş bakalım. Daha önce Osmanlı'da mecelle vardı. Mecelle. Osmanlı'da daha önce ne vardı? Mecelle vardı. Medeni kanun olarak mecelle kullanılıyordu. Bunu zaten biliyoruz değil mi? Daha sonra medeni kanuna geçiyoruz. bin dokuz yüz yirmi altı yılında biz medeni kanunu kabul edeceğiz. İsviçre'den alıyoruz medeni kanunu, biliyorsun. Şimdi medeni kanunda kadınlara asla siyasi hak verilmemiştir. Bunu unutma. Medeni kanunda kadınlara siyasi hak verilmemiştir. Sosyal haklar verilmiştir. Sosyal haklar verilmiştir. Şimdi bunu niye söylüyorum biliyor musun? Sakın ola medeni kanunu Atatürk ilkelerinden cumhuriyetçilik ilkesiyle açıklamaya çalışma. Eğer ki medeni kanunda siyasi hak verilmiş olsaydı o zaman cumhuriyetçilik ilkesiyle açıklanabilirdi. Ama biz medeni kanunu cumhuriyetçilik ilkesiyle açıklayamayız. Çünkü kadınlara siyasi hak verilmedi. Kadınlara siyasi haklar hemen şurada bak, bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, otuz üçte muhtarlık, otuz dörtte vekillik hakkı verildi. Tamam. Biz ne diyoruz? Biz yirmi altı yılındayız daha. Burada kadınlara sosyal haklar verilecek. Kadınlara sosyal haklar verilecek. Mesela resmi nikah zorunluluğu gelecek. Mesela tek eşlilik. Mesela boşanma, miras hakkı, mahkeme tanıklığında eşitlik, velayet hakkı gibi sosyal haklar verilecek kadınlara. İşini seçme hakkı verilecek kadına. Tamam? Sosyal haklar veriyoruz. İsviçre'den aldık bunu çünkü Türk toplumuna en uygun İsviçre kanunlarıydı, medeni kanunuydu. O yüzden oradan aldık. Bunun dışında medeni kanun ile patrikhane üzerinde de bir kısıtlama yaptık. Hatırlarsan eğer biz patrikhanenin siyasi yetkilerini elinden almıştık.
Patrikhanenin siyasi yetkileri elinden alınmıştı. Nerede? Lozan'da elinden alınmıştı. Ama Patrikhanenin hukuki yetkileri vardı. Medeni kanunun kabulü ile Patrikhanenin hukuki yetkileri de elinden alındı. Tamam. Kilisenin bak mahkeme kurma yetkisi medeni kanuna son verildi. Yani nikah falan da kıyamayacak. Herhangi bir şekilde hukuki yetkisi olmayacak patrikhanelerin, kiliselerin. Tamam. Şimdi medeni kanunda çeldirici olarak verilen haklarda en fazla kendi soyadını kullanma hakkı diyor. Kadınlara kendi soyadını kullanma hakkı verilmiş mi? Var mı öyle bir hak? Öyle bir hak yok. Öyle bir hak yok. Tamam. Bunun dışında Atatürk ilkelerinden Cumhuriyetçilik ilkesiyle medeni kanunu açıklayamayız. Bunu unutma. Medeni kanunu milliyetçilikle açıklayabilirsin. Medeni kanunu halkçılıkla açıklayabilirsin. Medeni kanunu laiklik ile açıklayabilirsin. Ama medeni kanunun kabulünü cumhuriyetçilik ilkesi ile açıklayamıyoruz. Bunu unutma. Ve verilen hakların sadece sosyal olduğunu ve hangi haklar olduğuna lütfen dikkat et. Eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplar denildiğinde öncelikle bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki Tevhidi Tedrisat'ı görüyoruz. Hatırlarsan bir önceki videomuzda halifeliğin kaldırıldığı gün meydana gelen gelişmelerden bir tanesi Tevhidi Tedrisat Kanunu demiştik. Peki ne oldu? Tevhidi Tedrisat Kanunu'nda özetle eğitim öğretimin birleştirilmesi. Tevhidi Tedrisat'ı gördüğünde eğitim öğretimin birleştirilmesi. Amaç, amaç eğitimdeki ikiliye son vermek. Eğitimdeki ikiliye son vermek diyoruz. Hani medrese tarzı eğitimler var ya, bunlara son vermek istiyoruz. Bütün eğitim kurumlarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandığını görüyoruz. Eğitime laik bir karakter kazandırmak isteniyor. Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla. Şimdi bu kanunla beraber bak medreseler bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kapatıldı. Medreseler bu kanun kapsamında kapatılmış olabilir mi? Olabilir. Ama Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla yabancı okullar ve azınlık okulları kapatılmamıştır. Buna dikkat et. Tevhidi Tedrisat'la ne azınlık okulları ne yabancı okullar falan öyle bir kapatma yok. Sadece bu okullar ne yapılmış Tevhidi Tedrisat'ta? Bakanlığa bağlanmış. Kapatılan yabancı okullar değil, kapatılan medreselerdir Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla. Tevhidi Tedrisat Kanunu'nu Atatürk ilkelerinden laiklikle açıklarsın.
Milliyetçilik ile açıklarsın. Eğitimde fırsat eşitliği yarattığından dolayı halkçılık ilkesiyle açıklayabilirsin. Bak, halkçılık, milliyetçilik, laiklik ilkeleriyle tevhidi tedrisat bağdaşır. Tamam? Eğitimdeki ikiliği gidermeye yönelik. Bunun dışında bir de Maarif Teşkilatı hakkında kanun vardır. Şimdi Maarif Teşkilatı hakkında kanun ile Maarif Teşkilatı'nın toplanmasını birbirine karıştırma. Hatırlarsan bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kütahya Eskişehir Savaşı sırasında Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemi gösteren bir gelişme olmuştu. Maarif Kongresi toplanmıştı. O ayrı bir şey. Bu kanun. Maarif Teşkilatı hakkında kanun. Okulda okutulacak kitapların içeriğini belirlemeye yönelik bazı gelişmeler olacak. Şimdi <coughs> aslında Talim Terbiye Kurulu oluşturuluyor. Okullarda okutulacak kitapların içeriğini onlar belirliyor ya, Talim Terbiye Kurulu. Onun ortaya çıkması bu. Müfredat programları halkın ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde hazırlansın isteniliyor. Öğretimde ulusalcı, bütün, çağdaş, bilimsel, laik ilkeler bu kanun kapsamında alınıyor. Aslında karma eğitim modeli gibi modeller falan hep burada tartışılacak. Burada planlanan gelişmelerde bize yardımcı olan A B D'li bir eğitimci var. John Dewey'in bilgilerinden faydalanıldı. Şimdi daha önce bak bin dokuz yüz otuz üç yılında üniversite reformu yapılırken hangi yabancı bilim adamından faydalanıldı şeklinde bir soru sınavda soruldu. Albert Malche'yi bu şekilde sordulardı. John Dewey neden olmasın? Tamam. John Dewey olabilir yani. Şimdi eğitim alanında yapılan inkılaplardan bir tanesi de harf inkılabıdır. Harf inkılabı bize nasıl sorulur biliyor musun? Şimdi niye yapıldığını zaten biliyorsun diye düşünüyorum. Konuşuruz ama hangisi Türkçeyi geliştirmeye yöneliktir? Hangisi Türkçeyi öğretmeye yöneliktir? Gibi sorularda karşımıza çıkacaktır. Şimdi harf inkılabıyla beraber Türkçedeki yazı dili ve konuşma dili arasındaki uyumsuzluğu gidermek istiyoruz. Konuşma dili ile yazı dili arasındaki uyumsuzluğu gidermek istiyoruz ve Latin harflerine geçiyoruz bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında. Şimdi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Latin harflerine geçildi. Türkçeyi, Türkçe konuşmayı artırmaya yönelik bir şey oldu bu. Burada bir de Millet mekteplerinin faktörü vardır. Aynı yıllarda, aynı yıllarda bir de millet mektepleri açılacak. Bu Mustafa Kemal'e baş öğretmen sıfatını veren kurumdur. Tamam? Baş öğretmen sıfatı. Millet mektepleri bak, okuma yazma oranını artırmaya yöneliktir denildiğinde aklına sadece iki tane devrim gelsin. Harf inkılabı ve millet mektepleri. Tekrar ediyorum. Okur yazar oranını artırmaya yöneliktir gibi bir soruda millet mektepleri ve harf inkılabı aklına gelsin. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ikisi de. Bazen karşına çıkar bu millet mekteplerinin çıkartmış olduğu yayın organı hangisidir diye. Halk Mecmuası, Halk Mecmuası millet mekteplerinin çıkarttığı yayın organıdır. Tamam. Şimdi Mustafa Kemal'e baş öğretmen sıfatını veren yine e, millet mektepleridir dedik. Bunu da biliyoruz. Gelelim Türk Tarih Kurumu'na. bin dokuz yüz otuz bir. Buralarda tarihlerimiz artık önemli. Peki Türk Tarih Kurumu ne yapmaya çalışıyor? Türk Tarih Kurumu ne istiyor? Ne istiyor biliyor musun Türk Tarih Kurumu? Türk tarihinin sadece Osmanlı tarihinden ibaret olmadığını göstermek istiyor. Amaç bu. Türk tarihi sadece Osmanlı tarihinden ibaret değildir. Bunu göstermeye çalışıyor. Yani yeterince incelenmemiş medeniyetleri ortaya çıkartmak ve tanıtmak için bin dokuz yüz otuz bir yılında çıkacaktır. Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Ve Türk Tarih Kurumu'nun hala devam eden süreli bir yayını var. Bak ta Atatürk döneminde yayın hayatına başlamış, günümüzde hala yayın hayatına devam ediyor. Daha sorulmadı. Sorulabilitesi olan bir dergidir, süreli yayındır. Belleten dergisi. Belleten dergisi. Tamam. Türk Tarih Kurumu'nun yaptığı ilk çalışma ise Ahlatlıbel kazısı olmuştur. Ahlatlıbel kazısı. Şimdi Atatürk ilkelerinden tabii ki milliyetçilikle izah edilebilir Türk Tarih Kurumu. Ne istiyormuş Tarih Kurumu? Eskiden de bizim medeniyetlerimiz vardı. Hani İslamiyet öncesi olsun, Selçuklu olsun, daha da öncesinde işte ilk çağ uygarlıkları içerisinde Sümerler olsun gibi o Anadolu'da bulunan diğer medeniyetlere de araştıralım, bizimle bağlantısını araştıralım demiş. Türk Tarih Kurumu'nun amacı bu. İlk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu dedik. Süreli yayını Belleten dergisidir dedik. Bunun dışında Türk Tarih Kurumu'nun yaptığı ilk çalışmaya da Ahlatlıbel kazısı dedik. Hemen akabinde bin dokuz yüz otuz iki yılında Türk Dil Kurumu'nun açıldığını görüyoruz.
Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu da hani harf inkılabında söyledik ya, konuşma diliyle yazı dili arasında bir farklılık var. Bir uyumsuzluk var. Hem o uyumsuzluğu gidereyim hem de Türkçeyi yabancı dillerin boyunduruğu altından kurtarayım. Bu isteniyor. Tamam. Türkçe yabancı dillerin boyunduruğu altından kurtarılsın. İstenilen şey bu. Kurumun ilk başkanı Samih Rıfat'tır. Samih Rıfat. Türkçenin bu bütün dünyadaki dillerin temeli olduğuna yönelik bir teori atmışlar ortaya. Çok bilimsel bir teori değil. Güneş dil teorisini ortaya atmışlar. Şimdi eğitim alanında, kültür alanında yapılan inkılap denildiğinde neler söyledik? Tevhid-i tedrisat dedik, okullar birleştirildi. Okur yazar oranını artırmak için harf inkılabı yaptık ve millet mekteplerini açtık. Daha sonra Türk tarihinin daha da eskilere dayandığını kanıtlamak için Türk Tarih Kurumu açıldı. Türk dili yabancı dillerin boyunduruğu altından kurtarılsın diye Türk Dil Kurumu açıldı. Onun dışında bir de halk evlerimiz var. Günümüzde belediyelerin hani kurs merkezleri oluyor ya, belediyelerin böyle resim, güzel sanatlar, müzik falan o tarz eğitimler veriyor. İşte ona benzer bir kurum halk evleri. Atatürk ilke inkılaplarını halka anlatmak, aynı zamanda halka resim, beden, müzik, tiyatro gibi alanlarda eğitim vermek için kuruluyor. Ülkü dergisidir. Halk evlerinin yayın organı Ülkü dergisidir. Şöyle bir olay olmuş. Daha önce olan bir kurumun yerine bunu açmışlar. Temelinde başka bir kurum vardır. Halk evlerinin temelinde Türk ocakları vardır. Türk ocakları. Halk evlerinin temelindedir. Tamam. Şimdi son olarak bir de üniversite reformu var. Daha önce sınavda soruldu. Ee, bu Osmanlı'dan kalan kurumların üniversiteye çevrilmesine yönelik bir kanundur üniversite reformu. bin dokuz yüz otuz üç yılında son yapılan inkılaplar gibi düşün bunu. Üniversite reformu. Albert Malche burada görevlendiriliyor. Bu kapsamda hatta ilk olarak Darülfünun İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürülmüş. Tamam. Diğer gelişmelere baktığımızda bak, diğer gelişmelere de hemen bakalım. Sanayi Nefise Mektebi Ankara, e, özür dilerim, Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştürülüyor Mimar Sinan Üniversitesi'nde. Ankara Hukuk Mektebi açılıyor. Şimdi Neden açıldı biliyor musun? Aynı tarihte aslında hukuk alanında da konuşabilirdik bunu. Burada da konuşabiliriz. Normalde Osmanlı'da Mektebi Kudat dediğimiz bir okul var. Mektebi Kudat ya da Kuzat. Mektebi Kudat denilen okul <coughs> kadı yetiştiriyor. Kadı. Kadı ne demek? Hukukçu demek değil mi? bin dokuz yüz yirmi beşte bu kapatılınca, yani Mektebi Kuzat kapatılınca kadı yetiştiren okul kapatıldı. Hukukçu yetiştiren okul kapatıldı. Onun yerine hukukçu yetiştiren bir okul lazım bize değil mi? O yüzden de Ankara Hukuk Mektebi açılacak hukukçu yetiştirmek için. yirmi altıda Gazi Eğitim Enstitüsü açılıyor. Darül Elhan İstanbul Belediye Konservatuvarı'na dönüştürülüyor bin dokuz yüz yirmi yedide. Yüksek Ziraat Mektebi açılıyor tarımla ilgili. Darül Bedai İstanbul Şehir Tiyatrosu'na dönüştürülüyor. Ayasofya Müze'ye dönüştürülüyor bin dokuz yüz otuz dörtte. Adnan Saygun tarafından ilk opera açılıyor. Özsoy Operası. Dolmabahçe Sarayı'ndaki Veliaht Dairesi'ndeki Resim ve Heykel Müzesi açılıyor. Folklor Arşivi oluşturuluyor bin dokuz yüz otuz yedide. Bu konuştuklarımızdan bazıları önemli. Darül Bedai, Darül Elhan önemli. Ankara Hukuk, Hukuk Mektebi önemli. Tamam. Bunların bazıları yine önemli. Şimdi eğitim ve kültür alanında yapılan inkılapları değerlendirdik. Hukuk alanında yapılan inkılapları değerlendirdik. Hukuk alanında yapılan inkılaplar denildiğinde aklına hemen Medeni Kanun gelsin. Ve Medeni Kanun, bu İsviçre'den aldığımız Medeni Kanun kadınlara sosyal haklar veriyordu ya. Hangi hakları veriyordu mutlaka bilmen gerekiyor. Hangi hakları kapsıyordu Medeni Kanun? Tamam. Hukuk alanında buna dikkat ediyorsun. Eğitim ve kültür alanlarına bakıldığında neler konuştuk? Tevhid-i tedrisat, okullar birleştiriliyor dedik. Değil mi? O harf inkılabı ve millet mekteplerinden bahsettik. Harf inkılabıyla millet mektepleriyle okur yazar oranı artırılmaya çalışılıyor dedik. Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumları bin dokuz yüz otuz bir ve otuz iki yıllarında Tarih Kurumu eski medeniyetleri de araştırayım, ortaya çıkartayım diyor. Ve aynı zamanda bu Tarih Kurumu'nun ilk başkanı, bunlar da önemli, mutlaka bilmen gerekiyor. Türk Dil Kurumu, e, hakeza Dil Kurumu'nun başkanı kim, onu bilmen gerekiyor. Attıkları teori olur ya, güneş dil teorisi karşına çıkabilir. Atatürk ilke inkılaplarını anlatmak ve halkı eğitmek adına halk evleri ortaya çıkmıştı. Halk evlerinin temelinde Türk ocaklarının olduğunu ve Ülkü adında yayın organlarının olduğunu yine bilmem gerekiyor. bin dokuz yüz otuz üç yılında bin dokuz yüz otuz üç yılında üniversite reformu yapılıyor. Albert Malche önderliğinde dedik. Bunun dışında yine eğitim alanında Maarif Teşkilatı hakkında kanunu unutmayalım. Çünkü müfredatların belirlenmesi bununla beraber olmuş.
Bu inkılaplarla ilgili sıralama sorusu çokça gelir. O yüzden tarihler burada önemli. Net bilgilerdir, net sorulardır. O yüzden gereksiz şeyleri öğrenmeye lütfen çalışma. Yoksa işin içinden çıkamazsın. Ben sana işine yaramayacak hiçbir şey anlatmamaya çalışıyorum. Sen de üzerine ilave yapma. Tamam. Sosyal alanda yapılan inkılaplarımız kaldı. Bir sonraki videomuzda yine inkılaplarla devam edeceğiz. O zamana kadar kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere. Hoşça kal.